Bu videoda belge türlerini nasıl yöneteceğimizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle serbest yazıyla belge oluştururken belge türünün ne olduğunu burada bir hatırlayalım. Şurada gördüğünüz ayar belge türü. Ön tanımlı dört tane belge türümüz var. İç yazışma, gizli, resmi kurumla yazışma, özel tüzel kişiyle yazışma diye belge türlerimiz var. Belge türü istatistik veri sağlama amaçlı kullandığımız bir şey. Genellikle ağırlıklı olaraktan. Bunun dışında gizli belge türünün de kendine özel davranışı var. Bunu nasıl yöneteceğiz? E, yönetim panelinden onu konuşalım öncelikle. Bu belge türü sadece serbest yazıda değil, formla oluşturuyorsak burada da gördüğümüz gibi mevcut veya klasörden yükleme ile belge oluşturuyorsak upload ederekten yine burada da belge türü mevcut. Toplu yüklemede de mevcut. Belgenin türü önemli bir, çünkü meta verisi, üst bilgi verisi. Bütün belge türlerinde belge türü diye bir kavramımız var. Şimdi bunu nasıl yöneteceğimizi görmek için yönetim panelini açıyorum. Ee, belge ve süreç modülü altında belge türleri yazan bir satır var. Burada kullanabildiğimiz belge türlerini yönetebiliyoruz. Örneğin buraya bir tür eklemesi yapacağım. Ekleyeceğim türün adı genelgeler ya da şöyle diyeyim. Şirket içi genelgeler diye bir belge türü tanımladım. Belge türünün farklı dillerdeki karşılıklarını buralara yazabilirim. Bu mümkün. Birden fazla dili kullanan kullanıcılarımız varsa onların e, uygulamada hata yapmamaları için çok dillilik özelliğini buradan destekleriz. Bu tanımlamayı farklı dillerde karşılığını yazmak mümkün. Yazmazsam ne olacak? Kayıt anında bu metni, yani Türkçe kurulum yaptık biz bu sisteme şu anda. E, bu metni diğer dillerde de sanki aynısıymış gibi kaydederekten devam edecek. Bu bütün ekranlarda eğer böyle bir dil ifadesi ve yanında üç noktalı bir buton varsa bilin ki bu e, yerelleştirme ya da localization dediğimiz farklı dil karşılıklarını yazmak için olan bir ekrandır. Birçok ekranda bunun benzerini göreceksiniz. Şimdiden bunu söylemiş olalım. Burada bir takım seçenekler var belge türü için. İç yazışma, resmi kurumla yazışma, özel tüzel kişiyle yazışma, gizli, geçerli değer diye. Şimdi şu, şu dört tanesi sanki zaten tanımlı olan şeylere karşılık gibi. Davranış şeklini ayarlıyor bu arkadaşlar. Yani Belgenin bazı özelliklerini buradan belirliyoruz. İç yazışmalarda belgenin kime hitaben yazıldığı bilgisi şirketin organizasyon şemasından seçilerek elde edilir. O yüzden burada iç yazışma türü, bu da yani belge türünün alt türü gibi düşünün bu dört tane seçeneği. Bu bir iç yazışma türü olduğu için böyle. Eğer dışarıyla, resmi kurumlarla, bir kamu kurumuyla yazışmayla alakalı bir türse bu, resmi kurumla yazışma türünün aktif edilmesi buradan gerekliydi. Bu durumda da resmi kurum listesinden seçim yapabilmemizi sağlayacak kime kutusunda o davranışı belirliyor. Üçüncü tür özel tüzel kişiyle yazışma. Bu durumda da rehberden bir kişi seçerekten hareket edebilmemizi sağlıyor. Son türümüz de gizli türü. Eğer bir belgenin türü gizli olarak işaretlenmişse bu belgeye erişim biraz daha kısıtlanmış oluyor. Sistem yöneticileri bile, sistemdeki her şeye erişebilen kişiler bile gizli işaretlenerek üretilmiş belgelerin içeriğine erişemezler. En fazla meta verilerine, üst bilgi alanlarına, imza onay zincirlerine, belge için alınan e, bazı işte günlük kayıtlarına vesaire erişebilirler ama belgenin içinde yazan yazıyı, metni göremezler. İçerikte ne olursa olsun gizli kalır. Sadece o belgeye, o belgeyi oluşturan, o belge üzerinde işlem yapan imza ve onay zincirindeki kişiler ve gruptaki kişiler, gruplar ve birim yöneticileri erişebilir. Onun dışında hiç kimse gizli türüne erişemez. Şurada bir de geçerli değer diye bir türümüz var. E, geçerli değer şu anlama geliyor. E, yeni belge üretirken otomatik olaraktan bu türde üretilsin anlamına geliyor. Aktif pasiflik de bir belge türünün artık kullanılmadığı durum için ihtiyaç olan bir seçenek. E, kapata, kapat, yani silmeniz e, izin verilmiyor. Kullanılan belge türlerini silemezsiniz. Ama aktifliğini kapatarak yeni belge üretirken kullanılmasını engelleyebilirsiniz. Burada o yüzden bir aktif seçeneği var. Şimdi şirket içi genelge diye bir tür üretiyorum ben. Bakın buraya altı eklendi. Hatta bir tane daha ekleyeyim. Disiplin kurulu kayıtları gibi bir şey diyelim. Ve bunların gizli olduğunu varsayaraktan üretelim. Kaydedelim. Pardon, şu üç seçenekten birisi olmalı. Gizlilik e, ekstra bir property. Bu ya bir iç yazışma ya resmi kurumla yazışma ya da özel tüzel kişiyle olmalı. Biz kurum içi, disiplin kurulu olduğu için kurum içi yazışmayı işaretlememiz lazım. Gizli özelliğini de veriyoruz. Bu disiplin kurulu kayıtlarının tamamı otomatik olarak gizli olsun istiyoruz. Ve kaydet butonuna basıyoruz. Şimdi bakın. Gizli sütununda işareti olan iki tane kayıt var. Disiplin kurulu kayıtları ve gizli seçeneği olan. Bir tane geçerli değerimiz var.
O da iç yazışma. Az önce eklediğimiz şirket içi genelgelerde yine e, iç yazışma türünden bir tane kayıt. Buradan düzelt butonuna basarak bir kaydın durumunu, statüsünü değiştirme şansınız da var. Şimdi bunun nasıl çalıştığını görelim. Ve bu modülü kapatalım. Yeni serbest yazıyla oluşturdu. Bakın iç yazışma, gizli yazışma, resmi kurumla yazışma, özel tüzel kişi ve şirket içi genelgeler buraya geldi. Disiplin kurulu kayıtları da geldi aynı şekilde. Buraya böyle uzun bir başlık yazdım buraya. Şimdi imza onay zincirine de bir şey yazmayayım. Şu an önemli değil. Listede nasıl göründüğünü sadece göstermek isteyeceğim. O yüzden oluşturuyorum belgeyi. Hazırla. Şimdi taslak olaraktan bakın burada gizli ikonu çıktı. Birincisi bu. Bu önemli. Taslak listesinde de yanında bir anahtar göreceğiz. Burada artık bu gizli kayıtlar, belge türü gizli olduğu için, bu gizli kayıtlardan birisi olduğu için burada bir ikon görüntülenmiş olacak. Belge türleri yönetimini bu şekilde sağlayabiliyoruz. Bunlarla ilgili istatistik veri elde etmek amaçlı bir bilgidir bu. Bir de davranışsal e, farklılıkları var demiştik. Davranışsal farklılıklarını da yine ileriki videolarda yeri geldikçe e, inceleyeceğiz.